Ya Rab, gerçekten şükretmek istiyoruz. Çünkü sen şükredilmeye layıksın. Bizim canımız kurtardın. Bizim cehenneme gidecekken cennete yolumuzu çevirmiş olduğundan dolayı minnettarız. Bu minnettar duygumuzuyla geri kalan hayatımı yaşayabilelim diye dua ediyoruz Ya Rab. Rab, bugün seni dinlemeye geldik. Seni görmeye geldik. Yüz yüze seninle görüşmeye, konuşmaya geldik Ya Rab. Sen canlı biri, canlı yaşayan bir Tanrımızsın Ya Rab. Sonsuz yaşamını bize elde ettiğinden dolayı şükretmek istiyoruz. Artık rahat rahat cennete gidebileceğimizden dolayı mutluyuz ve sevinçliyiz Ya Rab. Bu sevincimi, bu mutluluğumu sağ soldaki arkadaşlara da bahsedebilelim Ya Rab. Konuşabilelim Ya Rab. Ve paylaşabilelim Ya Rab. Lütfen bizim yüreğimiz daha da kudretleştir Ya Rab, güçlendir Ya Rab. Bizim düşüncemiz olsun, hareketlerimiz olsun hepsi artık bu dünyaya yönelik değil, sana yönelmek istiyoruz Ya Rab. Lütfen bizim bu ibadetimizi kabul edeceğin için de şükür ediyoruz Ya Rab. Ve bizi dokun Ya Rab. Bizim düşüncelerimizi, hareketlerimizi değiştir Ya Rab. Sana yönelik layık bir şekilde yaşayabilecek şekilde bizi değiştirmeni istiyorum Ya Rab. Ya Rab, biz buradayız. Bizi dokun Ya Rab. Bizi kullan Ya Rab. Özellikle şimdi dua ediyoruz ki aramızda yeni gelen bizim kardeşlerimizi bereketle ve buradaki bu gurbetli diyecek kadar yabancı bir ülke hayatında alışabilsinler ve yalnız kalmasınlar, açlıktan zorluk çekmesinler, sıkıntıdan zorluk çekmesinler diye dua ediyoruz Ya Rab. Onlara bir yardımcı olmanı istiyorum Ya Rab. Aramızda hasta olan kardeşlerimiz var ise onlara da dokun Ya Rab. Bir mucizeyi gerçekleştiren sensin zaten. Biz bu dünyasal doktorlarımızdan daha çok sana güveniyoruz Ya Rab. Çünkü sen ölü bile dirilten, bizim bu dünyayı yaratan yaratıcı Tanrımız olduğuna ilan etmek istiyoruz Ya Rab. Sen kim olduğunu ve ne olduğunu bu arkadaşlarımıza ilan etmek istiyoruz Ya Rab. Hamdolsun Ya Rab, şükürler olsun Ya Rab. Bütün yücelikler senin olsun Ya Rab. İsa adıyla amin.